günahımıza girişle ilgili bir mahkeme kararı yok ellerinde siz bir partinin Türkiye'nin birinci partisini böyle yapıyorsanız sağ vatandaşın temel hak ve özgürlükleri güvencede değil askıdadır Bu, bu mesele bu saldırı Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil bu saldırı Türkiye demokrasisi nedir bu saldırı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuk devletine saldırıdır. Bu saldırı tüm vatandaşlarımızadır. Bunun partisi yok. Bunun Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün polis devletinin ablukasındadır. Onun için Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi. Herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne partili partisiz sahip çıkmaya davet ediyorum. Burada kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Efendim.